35, 36, 37, 38, 39, 40. Bu da son 41.
Eksiğin kaybın yok inşallah anne.
Kaybım yok ama eksiğim çok. 45'i bulunca ameliyat parasını denkleştiriyorum çok şükür. Kız yeter. O kadar yemeği nasıl yiyecek Necati?
<laughs> Öyle deme anne. Çok seviyor bunu. Hem çırak da var yanında. Anne ben çıkacağım şimdi. Var mı bir diyeceğin?
Ha. Al şunu. Necati'ye ver. Bana 2 tane Reşat altını alsın.
Tamam.
Vildan nerelerde?
Bilmem. Bakkala diye çıkmıştı ama gelmedi hala.
İyi.
Oktay, bakkala gidiyorum diye çıktım evden. Ne olur bir şeyler düşün, bir an önce evlenelim. Yoksa her şey ortaya çıkacak.
Çay içmeye bile param yok Vildan. Ben nasıl evlenirim?
Biliyorum ama hamileyim Oktay. Karnım büyümeye başladı. Çok korkuyorum.
Farkındayım ama ne yapabilirim? Elimden bir şey gelmiyor. Her şeyden önce kumar borcumu ödemeliyim.
Ne kadar?
4 milyar borçluyum. Faizi de cabası.
4 milyar mı? Olamaz. Biz mahvolduk Oktay. İşten de ayrıldın. Nasıl ödeyeceksin?
Bilmiyorum. Sen de bir şeyler düşün. Yoksa hayatın bile söz konusu olabilir her an.
Ay, Allah korusun.
Oktay.
Buyurun.
Benimle gel. Ragıp Baba seni istiyor.
Bak gördün mü? Her an her şey olabilir. Seni arayacağım Vildan.
Çırak da gelmedi hala. O da yemek yerdi.
Gelince diğer kaptakini de o yesin. Şunu da al.
Bu da nereden çıktı şimdi?
Annen verdi. 2 tane Reşat alacakmışsın akşam gelirken.
Şeytan diyor ki şu parayla öde borçları.
Sakın ha Necati. Biliyorsun kadının ameliyat parası. Yazık.
Biliyorum canım. Şaka yapıyorum. Vildan'la aranız nasıl bu aralar? Epeydir kavga etmediniz.
Aslında böyle davranmasının sebebi benden büyük olduğu halde bekar olması. Benimse iyi bir ailem var. O da bunu kıskanıyor.
Haklısın. 5 senedir seni bir türlü sevemedim. Ama neyse. O da bulur birini evlenir. Rahatlarsın. Ya da ben borçları bitirip ayrı ev tutarım.
Bu fikir daha iyi. <laughs> Hadi. Ben gideyim artık. Berfin huzursuzlanmaya başlamıştır.
Kızımı öp benim için.
Tamam. Kolay gelsin.
Güle güle.
Ah.
Ödeyeceğim dediğin halde niye vuruyor ki sana?
Bu adamlar böyle gözlerini kırpmadan adam bile öldürürler, cani herifler.
Oktay, nasıl bulacaksın parayı?
Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ama 2 gün sonra ödeyeceğime söz verdim. Ödeyemezsem öldürürler beni.
Benim aklıma bir şey geliyor. Ama bunun için önce Songül'le aramı düzeltmem lazım.
O iş zor. Kadına çektirmediğin kalmadı.
Belli olmaz. İkimiz için denerim yine de.
Çiçekler susamış mı? <laughs> Aferin sana. Şimdi de buna. Diğer çiçeği. Hadi buna dökelim. Gel böyle dök bakalım. Dök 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 dök. Aferin sana. Şimdi buna. Dök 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 dök. Aferin sana. <laughs> Şimdi buna. Dök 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 dök. <laughs>
Songül, biraz konuşabilir miyiz?
Şimdi ona dökelim.
Hayırdır Vildan? Ne konuşacaksın benimle?
Ben çok yanlış yaptım sana karşı. Yıllarca çok büyük haksızlık ettiğimi fark ettim. Ne olur hakkını helal et.
Helal olsun. Olur bazen öyle şeyler.
Bana yardım et Songül. Ben çok kötü durumdayım.
Nasıl yani?
Annemle abime söylemeyeceğine söz ver.
Söz.
Ben hamileyim Songül. Hem de 3 aylık.
Ne diyorsun Vildan sen?
Çok borcu var. Bu yüzden düğün yapamıyor. Borcunu ödeyemezse hayatı tehlikede. 2 gün süresi kalmış.
Ne borcuymuş bu?
Kumar borcu. Hem de 4 milyar.
Kumar mı? Nasıl biri ki bu adam? Abin duyarsa öldürür seni.
Songül, Allah'ını seversen. Söz verdin, söylemeyeceksin.
Ne zamandır tanıyorsun bu adamı?
5 aydır.
Ah Vildan, bence yanlış yapıyorsun. Kumarbaz bir adamla hayatını zehir edeceksin. Ama bir de bebek var.
Başta böyle değildi.
Peki nasıl bulacaksın o kadar parayı?
Aklıma sadece bir fikir geliyor. Başka hiçbir çıkar yol yok.
Neymiş o fikir?
Annemin altınları.
Ne? Olmaz, vermez. Öldürsen vermez. Ameliyat parası o.
Ben de biliyorum Songül, vermez. Annem vermeden biz alacağız.
Biz mi?
Biz tabii. Sen ve ben. Süper bir plan. Kimsenin canı yanmayacak.
Vildan, olmaz. Ben yapmam böyle bir şeyi.
Songül, ben biterim o zaman. Her şey ortaya çıkar. Bak sonra çok pişman olursun.
Hayır. Hem zaten alamayız. Annen altın kesesini hiç yanından ayırmıyor.
Ama bir yer hariç.
Neresiymiş orası?
Sen onu yıkamak için banyoya soktuğunda.
Bunlar da ne?
Sahte altın. İkiniz banyoya girince sen keseyi çaktırmadan bana vereceksin. Ben de kesenin içindekileri sahteleriyle değiştireceğim.
Bunların sahte olduğu belli. Anlar. Hemen anlamasa bile sonra anlar. Her gün sayıyor biliyorsun.
Onu da düşündüm. Oktay haftaya çıktığı işin tazminat parasını alacak. Yani bir hafta sonra asıllarını alıp sahteleriyle değiştireceğiz. Nasıl ama? He de ne olursun.
Gelin, al şu keseyi kenara koy.
Tamam anne.
Kızım kapıyı niye kapatmıyorsun? Niye açık?
Lif unutmuşum da anne.
Elif burada ya.
Hay Allah, dalmışım.
Hadi kapat.
Tamam.
Allah'ım sana çok şükürler olsun.
Ah.
Merhaba Oktay.
Merhaba.
Al canım. Tas tamam 4 milyar var içinde. Faizi de ekledim.
Hayatım, sen gerçekten çok iyi bir insansın. Beni büyük bir yükten kurtardın. Belki de hayatımı kurtardın. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum canım. Sen benim kocam olacaksın ve bebeğimin babasısın.
İnşallah. Ha Vildan, bu akşam buluşamayız. Çünkü bizim arkadaşlar yine zar döndürecekmiş.
Yoksa gidecek misin?
İyi olurdu aslında, borcumu çıkarırdım. Ama ortaya koyacak param yok.
Boş ver. Yine kaybedersen mahvoluruz. Bana söz ver.
Söz. Hadi görüşürüz.
Tamamdır, geçmiş olsun.
Ay, sağ ol doktor bey oğlum. Ah.
Taşı kırmakta artık gecikmeyelim. Böbreğe zarar verebilir. Bir an önce kırma işlemini yapalım.
Zamanı geldi diyorsanız artık ne diyelim doktor bey?
Altınları denkleştirdin mi Müberra anne? Bak ameliyat vaktin geldi.
Vakti geldi de benim daha 4 eksiğim var.
Onu da bana borçlanırsın artık. Olur mu?
Sen olur diyorsan evladım, olur.
Bir haftaya ameliyatı yapıyoruz o zaman.
Ah, tamam.
Vildan.
Efendim Songül?
Ne bu selam sabah yok?
Berfin'i uyandırmayayım dedim. Acelem de vardı.
Hani bir haftaya alıyordun altınları? Seninki almadı mı tazminatı?
Bugün alıyormuş Songül. Bugün altınlarla geleceğim. Konuştuğumuz gibi. Korkma sen.
Nasıl korkmam Vildan? Annenle abin doktora gitti. Altınları her an bozdurabilirler.
Bu akşam hallederiz Songül. Tamam mı? Acelem var şimdi. Hadi hoşça kal. Hayırdır? Yine ne oldu Oktay?
Dün gece oynadım ve borçlandım Vildan.
Hani bana söz vermiştin Oktay? Bunu nasıl yaparsın? Daha altınların parasını ödemeden.
Belki o parayı çıkarırım diye oynadım. Sen dün bir hafta deyince.
Tazminat parası ne oldu?
O da gitti maalesef.
Oktay neden böyle yapıyorsun? Ben hamile halimle annemin altınlarını çalıp getireyim. Senin yaptığına bak.
Ama ne yapayım hayatım, ben böyleyim. Kurtulmak istedim ama olmadı.
Peki şimdi ne olacak?
Nasıl ne olacak?
Annem sahte altınları görünce ne olacak? Evde kıyamet kopacak.
Canım o kadar büyütme. Aile içinde halledin siz.
Söylemesi kolay.
Oh. Oğlum, Necati. Say şunları hele bir.
Ver bakalım anne.
Necati! Çayını tazeleyeyim mi?
Yok istemez, sağ ol.
Anne sen bunları her gün her saat saymıyor musun? Ne diye şimdi çıkardın?
Kızım bugün doktor ameliyat günü verdi. Necati saysın da eksik var mı öğrenelim.
Bu da ne demek ya?
Ne oldu?
Ne bileyim, baksana şunlara, garip değil mi?
Ne var? Altın işte.
Yok yok. Bunda bir iş var. Dur bakalım, şimdi anlarız. Bunlar sahte ya.
Ama sen aldın kuyumcudan hepsini. Nasıl sahte olurmuş?
Bunlar benim aldıklarım değil. Ben gerçek Reşat aldım.
Oğlum bu nasıl iş? Ay gelin bir şey söylesene.
Ne söyleyeyim ki anne?
Allah Allah.
Ay, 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 ah.
Sana keseyi hiç yanından ayırmayacaksın demedim mi?
Oğlum hiç ayırmadım ki. Uyurken bile yanımda tuttum.
Nerede o zaman bunların aslı? Aslı nerede bunların anne?
Oğlum hem vallahi hem billahi bir banyo yaparken çıkarıyordum. Aha gelin burada, o biliyor.
Of of.
Gelin.
Ne oldu anne?
Oğul, bu senin karın var ya.
Ne oldu?
Bir hafta önce banyodaydım. Bak şimdi hatırladım. Keseyi çıkarıp geline verdim. Arkam dönüktü. Döndüm baktım, kese yok. Ne oldu gelin dedim. Lif bakıyorum dedi. Ben de lif burada dedim. Sonra baktım, kese orada.
Yani bir an kese yoktu. Sonra baktın kese orada. Öyle mi?
Aynen öyle oldu.
Kız yoksa sen o arada gerçeklerini alıp sahtelerini mi koydun keseye?
Ben Necati.
Söyle!
Ben yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Ya kim yaptı?
Vildan.
Vildan mı?
Vildan ya. Görüştüğü biri varmış. Onun borcu için aldı.
Güldürme beni. Vildan öyle bir şey yapmaz.
Ben de bilmiyordum. Ama görüşüyormuş 5 aydır. Bizden saklıyormuş. Vallahi Vildan yaptı. Altınları o aldı. Hah, geldi işte.
İyi akşamlar.
Altınlar nerede Vildan? Getirdim de ne olur.
Ne altını?
Altınlar işte. Hani o adamı kumar borcu için almıştın. Hani yerine koyacaktın.
Adam mı? Ne diyorsun sen be? Hem ne kumarı?
Altınları sen mi aldın Vildan?
Yok abi, vallahi almadım. Annemin tedavi için biriktirdiği altını nasıl alırmışım canım ben?
Yalan! Yalancı!
Ya dur be!
Doğruyu söyle, altınları ver!
Aa, ittirmesene, deli misin ne?
Bak. Bak söyleyeceğim her şeyi. Çabuk altınları ver.
Ben altın filan almadım.
Vildan o adamdan hamile. Altınları da o adamla evlenebilmek için çaldı.
Ne?
Necati sustur şunu. Altınları çaldığı yetmezmiş gibi bir de kızıma iftira atıyor. Rezil kadın.
İftira atmıyorum. Vallahi doğruyu söylüyorum. İnanın bana.
Necati, yarından tezi yok, bu kadını boşayacaksın. Konu kapanmıştır. Ahlaksız kadın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.